Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyenler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz on numara çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de yine Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen çekiliş makineleri. Çekiliş makinelerimizin üzerindeki şeffaf tüplerde toplarımız bulunuyor. Şu anda sizlerin de ekranlarınızda gördüğü üzere toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından kontrol ediliyor, tartılıyor ve yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyor olacaklar. Bu akşam bizimle olan isimleri sizlere tanıştırmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz efendim. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, siz de hoş geldiniz. Eğer tüm hazırlıklarınızı tamamladıysanız çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Stüdyomuzda şu anda saatlerimizi yirmi sıfır biri gösteriyor ve bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında ve Milli Piyango Online nokta com'da canlı yayında sizlerin karşısındayız. on numaranın kurallarını sizlere bir kere daha hatırlatacak olursak, seksen top arasından yirmi iki topun çekilişini gerçekleştiriyoruz. Sizler yirmi iki numara arasından on numaraya eğer doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi ya da sahipleri oluyorsunuz ki bu akşam büyük ikramiyemiz iki yüz kırk iki bin dört yüz on altı T L sevgili izleyenler. Şu anda da alt bantta arkadaşlarımın tüm küsuratıyla sizlerle paylaştığı gibi. Eğer hazırsanız efendim, on numara çekilişimiz bu akşam için canlı yayında başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. Şimdi şeffaf küremize seksen adet topumuz yerleşti. Makinelerimiz el değmeden çalışıyor ve toplarımız hava akımıyla karışmaya başlıyor. Bakalım ilk şans numaramız bu akşam için ne olacak? Evet, topumuz şeffaf yolu tamamladı ve kırk dört oluyor ilk şanslı numaramız. Devam ediyoruz.
Ardından yetmiş iki geliyor. Toplarımız karışıyor. kırk üç bir başka kazandıran numara oluyor. yetmiş üç, yetmiş yedi, sekiz, elli dokuz, altmış yedi, otuz yedi, kırk yedi. Devam ediyor toplarımız karışmaya. elli iki, yirmi beş, on dört, yirmi üç, kırk altı, altmış, yirmi dört, yetmiş sekiz, elli. Son üç numaranın çekilişi. yetmiş altı ve son iki numaramız yirmi sekiz ve bu akşamki on numara çekilişimizin son numarası altmış sekiz oluyor son numaramızda. Numaralarımız küçükten büyüğe doğru sıralanıyor ve o şekilde ekrana geliyor. sekiz, on dört, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz yedi, kırk üç, kırk dört, kırk altı, kırk yedi, elli, elli iki, elli dokuz, altmış, altmış yedi, altmış sekiz, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş altı, yetmiş yedi ve yetmiş sekiz. Bu akşamki on numara çekilişimizin yirmi iki çekilen numarası oldu sevgili izleyenler. İçlerinden on numarayı doğru tahmin etmiş olmanız büyük ikramiyenin sahibi ya da sahipleri olmanız için yeterliydi efendim. on numara her pazartesi, cuma, e, her, özür diliyorum, hafta içi her pazartesi ve cuma günleri saat yirmide şans merkezimizde çekiliyor. Bu akşamsa tüm zamanların en büyük ikramiyesiyle çılgın sayısal lotomuz var. yirmi bir otuzda yeniden sizleri bekliyor olacağız. Hemen ben çekiliş heyetimize dönüyorum. Bu yayında bize eşlik ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında da kendileriyle yeniden birlikte olacağız. Onlar evraklarını imzalarken ben de son birkaç hatırlatmamı yapacağım sizlere. Sonuçlara nereden bakabilir, oyunlarımızı nereden oynayabilirsiniz? w w w nokta milli piyango online nokta com'dan sonuçlarımıza bakabilirsiniz. Mobil aplikasyonumuzu indirebilir ve bayilerimizden oynayabilirsiniz efendim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Her zaman şansınız bol olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.